Abi nerede o eski bayramlar?
Mazide kaldı. Eskiden o bayramlar olsaydı, bak burada bir sürü yaşlılar var. Adam bayramda bunun elini öpmeye gelecek torunu yok.
Eski bayramları rüyanda görürsün, rüyanda. İnsanlarda var ya o zaman sevgi, saygı, her şey daha güzeldi.
Ya insanlar değişti galiba. Ne bayramlarda da ne olsa insan.
Bayramlar aynı bayram.
Artık herkes düşmüş kendi derdine. Akraba ziyaretler o kadar olmuyor. Yani eski gelenekler kalmadı yani. Kalmadı. Eski örf adetler, gelenekler kalmadı yani. Onun için bayramlar da kalmadı yani daha doğrusu yani.
Eskiden daha güzeldi. Böyle çarşı daha cıvıl cıvıldı. Herkes evde. Yaz olduğu zaman tatillerde. Eskiden daha güzeldi. Daha sevgi, saygı. İnsanlar birbirlerine gidip gelirdi. Çocuklar kapıları çalardı. Artık çocuklar bile yok kapıları çalar.
Korkuyor değil mi insanlar artık?
Aynen, aynen. İnşallah bundan sonra iyi olur.
Düzelir.
İyi olur. Yani umudumuz o, başka bir şey yok yani.
Sana da şeker verelim abi. Bayram mübarek olsun abi.
İftarlık yaparız. Sağ ol. Teşekkür ederim.